Binlerce yıllık tedavi yöntemleriyle şifa dağıtan GETAT merkezinde uygulanan larva tedavisi ile ilk olarak İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi'nde gelen sinek larvaları açık yaraya yerleştiriliyor. Belirli bir gün boyunca larvaların yara üstünde kalması sağlanıyor. Sinek larvaları ölü dokuyor yiyerek bölgenin kesilmesi önleniyor.
Özel bir sineğin e, yumurtaları sterillenmiş bir şekilde İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi Mikrobiyoloji Laboratuvarı'ndan tarafımıza yönlendiriliyor. E, bu biraz fantastik ve çok spesifik bir yöntem. Türkiye'de çok az merkezde uygulanıyor. dört veya beş merkezde uygulanıyor. Bütün açık yaralarda uygulanabiliyor. Fakat özellikle diyabetik ayak dediğimiz hasta grubunda bu tedavi yöntemi uygulanabiliyor. E, bu tedavi ne yapıyor? Biz e, iplikçik kıvamında olan çok ince boyuttaki larvaları yaranın içine koyuyoruz. Uygun ortamı ayarladıktan ve hazırladıktan sonra e, oradaki çürümüş dokuları larvalar ürettikleri bazı enzim ve hormonlarla e, eritip yutuyorlar. Bir yandan oradaki mikropları da e, öldürüp yutuyorlar ve ürettikleri bazı enzim ve hormonlarla o bölgenin e, yara dokusunun iyileşmesine yardımcı oluyorlar. Biz de bunun dışındaki diğer yöntemlerimizle işte sigara bıraktırma gibi veya işte şeker oranlarının düzeltilmesi gibi aile hekimliğinin diğer verdiği imkanlarla beraber o yaranın iyileşmesini sağlıyoruz. Kronik yaraların iyileşmesini sağlayıp o bölgenin kesilmesini engellemeye çalışıyoruz.
Böyle içine içine kaçıyor. Tamam mı? Onları bir pensetle teker. Böyle.